Da iki diş çekiyor. Aa bir tek gel, koş koş. İki kişi geldi.
Geldim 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 geldim.
Yiyecekler beni burada. Kanka of ne setliği gelmişsin ha. Yediler bizi.
Çok iyi.
Oğlum hiç setimiz yok.
Amına koydum.
Şuna bak ama.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç de bana okudum kedisi. Çekil!
<laughs> Böyle evet öyle.
Nasıl geçiyor kanka senin gün?
Kanka beraber geçiriyoruz.
<laughs> Sakin ol güzel.
Değişen ya oğlum ya.
Allah.
Kanka kaçsana. Biz burada öleceğiz yoksa. Bir kalple kaçıyorum ben.
Ha yarım kalp.
Benim bir kalbim var.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Adam arkamda. Ama kapattım. Ananı satayım ya oğlum, bu videoyu nasıl çıkaracağız biz?
Ah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Skywars oynuyoruz ve yanımda Poznaniak var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar. Hemen kanka Ender Pearl kitini seç ve hemen ortaya doğru ışınlanalım.
Kanka ben de o seçti zaten. Şöyle bir olta çıksaydı güzel olurdu da.
Tamam o zaman. Hemen
Ha çıktı.
ne yumurtası o?
Of. Her şey çıktı. Çıkabilecek en güzel şeyler çıktı.
Kanka hop direkt şöyle hemen geldim ben.
Kanka ben direkt o en ortaya attım.
Hop oltayı da buldum.
Bu arada hiç setim yok.
Çok güzel.
Tamam şöyle. Adam geldi, beni koru.
Bul o zaman set bul kendine. Neredesin?
Set buldum da giymem lazım. Arkamdalar.
Arkanda.
Tamam giydim ben ya.
Neredesin lan?
Bilmiyorum ben şu an bir adama... Ha.
Gir şuna gir.
Adamlar... Oğlum senin içine girdim, bir şey göremiyorum.
Tamam bunu hallettim.
Neyse. Hayır, bu da öldü. Al sana chestplate at.
Tamam çok güzel.
Al elmas chestplate kardeşim benim.
Bana bir chest plate hemen.
Ha, şöyle çöpleri de atıyorum. Arkadaş da.
Hemen gel şu adamlara doğru gidelim. Seri seri. Bak alev topu atacağım.
Maşa adamın içinden geçtin.
Ender Pearl attı. Ender Pearl attı.
Hava yolları.
Ender Pearl attı. Ender Pearl attı. Hemen kanki seri.
Şöyle envanteri düzen neyse.
Şöyle alev topu attım.
Onu alırsın sen evet. Şu an F1 alıp izliyorum seni.
Hop çok güzel.
Efsanesin. Bir de arkamdan biri gelip bir vuruyormuş aşağıya.
Tak tak tak. Okey diyoruz. Arkamdan biri gelmesin. Aman aman aman.
Yok oğlum <laughs> diyorum ben sana abi yine çöpleri aldım da neyse ya.
Hemen yemeğimizi yiyelim. Seri seri.
Şöyle.
Gel kanka benimle. Şurada bir clean up görüyorum. En sevdiğim şey. Ve canları az tadından yenmez cidden. Burada 3-5 kişi kapışıyor ama biz onları mı ilgilendirir?
Arkanda bir tane. Birisi arkanda. Adam. Neyse dur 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 gitme. Neyse.
Gir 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 gir.
Evet.
Lan ikisi.
Ana.
Lan.
Dur yanlışlıkla F. Oğlum dur şu an kime vuracağımı şaşırdım ha.
Lan ne yapıyorsun amına Allah Allah.
Adam bir senin içine giriyor bir benim içime giriyor.
<laughs>
Ne oluyor? Ha havada kaldı. Ha düzeldi.
Yani dikkat et. Şöyle hemen ok.
Oğlum adam yürekli çıktı ha. Bak ikimiz beraber.
Hop hava yolları.
Of of.
Hop. İlk part geliyor mu?
Ana uçamadım, fail oldu.
Allah kahretsin be.
<laughs>
Tamam hiç sorun değil. Hemen kanka seri seri gidelim üstüne adamın.
Kanka dur şuradan bir ayaklık alabilirsem.
Kesmişsin zaten.
Maç hepsini sen aldın. Ne oldu lan?
Nasıl ben aldım? <laughs> Kazandık.
Aha Wither'lar uçmaya başladı.
Bende de gece gündüz efekti var. O zaman ne yapıyoruz kanka? Direkt ikinci parta geçiyor muyuz?
Haydi geçelim ikinci parta. Evet arkadaşlar ikinci parttan devam diyoruz.
O kanka internetim çok kötü.
Hemen ortaya gidip adamların içinden geçelim değil mi? Evet.
Aynen öyle. Hemen uçalım direkt ortaya.
Kanka bu arada internetin... Sen uçmuyorsun, internetin uçuyor kanka.
Aa, pingim şu an düşük tamam bilmiyorum.
Bilmiyorum, tapta iki diş çekiyor. Aha bir tek gel, koş koş, iki kişi geldi.
Geldim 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 geldim.
Yiyecekler beni burada. Kanka of ne setliği gelmişsin ha. Yediler bizi.
Çok iyi.
Oğlum hiç setimiz yok, şuna bak aman.
Aman koyayım.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hış! Hış da bırak kodumun kedisi! Çekil!
Evet arkadaşlar seri bir şekilde devam ediyoruz.
Aynen öyle. Hemen ortaya hızlı bir şekilde gidip kendimizi giyelim. Öyle.
<laughs> Böyle evet öyle.
Nasıl geçiyor kanka senin gün?
Kanka beraber geçiriyoruz.
<laughs> Avcunuz
Değişen ya oğlum ya.
Allah.
Evet arkadaşlar seri bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada yani yine kaç kere denedik. Hep fail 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 bıktık ya.
Vallahi arkadaşlar ya.
Kaçıncı deneyimmiş sende?
Gülmekten midir artık anlamıyorum. Ya 5 oldu ya. Saydım artık bu sefer. Sen benim açtığım chest'e gidiyorsun. Zaman kaybı boşu boşuna kardeşim. Hemen şuradan şöyle gönderdik.
Vay vay.
Hop tuttu. Çok güzel.
Aga iyi bari oltamız var be, sıkıntı değil.
Şöyle hemen. Evet.
Şuradan
Sen olta bulduysan bu maç bizdedir ya. Haksız mıyım? Bak bak hemen tıfıllar gelmiş.
haklısın. Dur bir iki canı var. Çaldım onu. Oğlum sen hangisin dur. Kanka sen o kadar karakter skin değiştiriyorsun ki ama.
Oğlum o adama vurdum niye?
Görme sen hep oğlum bak yine setsizsin. İki vuruşta öleceksin. Giy şunları giy.
Nasıl sessizim lan?
Baş.
Vallahi.
Giyse bakma oğlum F5'e bakma.
Farkında değilim ya.
<laughs> Nasıl setsizim diyorsun ya.
Hiç farkında değilim vallahi kardeşim. Şöyle hemen şunu giyeyim. Şuraya bir zombi spawn.
Zombi spawn.
Oğlum taş kılıçız. <laughs> O kadar çok titanyum oynuyoruz ki artık.
<laughs> Oğlum bu ne? Allah yavaş yavaş. Dur şunu açık alana çekek de. Hadi bakayım kardeşim benim.
Allah ne oluyor lan? Oğlum siz kimsiniz?
Var ya benim örümcek ne böcekler de ne biçim ama 7 canı kaldı adamın.
Ha arkanda. Ha, bok, oğlum kaç kişi saldırıyorsunuz lan? Yavaş.
Kanka kaçsana. Biz burada öleceğiz yoksa. Bir kalple kaçıyorum ben.
Ha yarım kalp.
Benim bir kalbim var.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Adam arkamda. Ama kapattım. Ananı satayım ya oğlum, bu videoyu nasıl çıkaracağız biz?
Ah!
Evet arkadaşlar, devam diyoruz. Bıktım artık ama bir part çıkarmadan videoyu kapatmayacağım kanka.
Aynen öyle.
Bir part çıkaracağım.
Bir part elbet çıkacak.
Kafaya koydum ya.
Vallahi oğlum ben bak gıcıklandım bak. Boku bokunu öptürüyoruz.
Tam şöyle ortaya gel.
Sinirleniyoruz yani arkadaşlar.
Çabuk gel ortaya. Oo, set verdi.
Lütfen aşağı düşmeyeyim.
Olta verdi. Oo, full setim.
Kanka hemen şu. Kanka benim de giymem gerek. Bak kılıcım çarçöp set yok yine ya.
Al olta atayım.
Oltam var elhamdülillah.
Aha, don atayım.
Koruma bir. Koruma. Şöyle şu at çöpleri ya.
Kanka üstünü giy ve adamlara dalmaya.
Lan adam Allah sen oğlum sen al. Konuşamadım bak sen misin ya? Altını çok korktum lan. Baktım elmas set herif.
Ona mı dalıyor? Oğlum sana don attım, niye giymiyor?
Düşme.
Bak iki vuruşla gideceksin şurada dem Allah'ım ya. Oğlum Ender Pearl attı ve gitti. Helal kardeşim benim.
Lan. Düşmedi mi lan bu?
Yine donun yok, haberin olsun.
Oğlum bak. Killerimi çalma lan it. Oğlum çarçöplerin arasında sen niye don koyuyorsun?
Ya kardeş <laughs> ne bileyim.
Don attım diyorsun amına. 10 tane item var onun içinde ya.
Kanka yardım.
Kafalık mı? Geldim.
Aa, öleceğim.
Oh, oh nasıl yaşıyorsun lan? Siye. Amına.
Adam bir anda herhalde kaçacağını anladı değil miyim de. Düşündü düşündü bir şeyler yaptı.
Bir an böyle bir vahiy falan gel. <laughs> Bizim böcekler de iş yapıyor sağ olsun.
Kardeşim adam ha anam.
Oy Allah. Düşürdüm zannettim hemen.
Oğlum bay burada da sen düşsen artık yani komedi videosu gibi. Abi bunlar full set kardeşim.
Yani, ooo kanka bir alev topucuk atsam mı? Sağlı sollu gel. Sağlı sollu gel.
Of of. Kardeşim yavaş yavaş adamların işinden geçti.
Oy. <laughs> Oğlum ne oldu lan onlara? Kazandık.
Bitti mi? Neyse kanka, kapanışı yine lobide yapalım, olur.
Evet.
<laughs>
<laughs> Diğer parta geçelim kanka bence.
Öyle bir part daha çıkaralım mı?
Hadi bir part daha çıkaralım.
Evet. Ne evet dedik ya, değil mi?
Harbiden ya. Hemen seri seri diğer partımızdayız arkadaşlar. Son part. Mis gibi videomuzu çıkarmışız.
İnşallah. Kanka bu map'i hatırladın mı?
Tertemiz.
<laughs> Bir saat önce.
Abi bu var ya bu çok
Abi tuttum Ender Pearl. Tuttu oh be.
tuttu. Tuttu. Çok şükür. Hemen itemlerimizi alalım. Tak tak. Abi olta çıkıyor ya bunu var ya sanki kazanmış gibi hissediyorum kardeşim. Ben öyle bir şey var ya.
Kanka ben full setim.
Oğlum bak bir de kılıç çıksa tamam mı?
Efsane.
Bir de kılıç çıksa.
Adam geldi. Şu an ben adamla saldırıyorum. Sen kılıç diyorsun. Oluyor mu be?
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum dur, adam son anda bir vurdu var ya.
Neredesin? Arkada da bir adam var. Kaç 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 kaç.
Dur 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 dur.
Oğlum onlar lan ben senden zannettim. Sen neredesin şu an?
Ben <laughs> yanındayım.
Ha, buradayım.
Kanka ölme. Oğlum çat çat seslere bak hele. Of.
Oy.
Kanka arkadan geliyor.
Da yok oldu. Sen de gel.
Benim canım çok az.
Allah! Oğlum bu ne? Kaç.
Kaç. Kaç kaç.
Kaçıyorum. Olta atma, sıçarım ağzına.
Oltalıyorum da.
Olta atma. Oğlum selamun aleyküm.
Abi ben şöyle bunlardan kaçtım.
Oğlum kaç kişisiniz lan?
Ananı satayım. Bu ne?
<laughs> Bir geldim önümde 5 kişi var.
Adamın arkasından çıktım.
Bir geldim önümde 5 kişi var ama.
Aga. Neyse bu partı ben çıkarayım.
Bak bak. Adama şimdi nasıl uçacağım?
Ölmedin değil mi? Ölmemişsin ki zaten.
Yok oğlum. Hop. Şöyle sen de git bakayım. Bu arada galiba arkadaş son oyuncuda bu olta kırılma şeyini çok arttırmışlar.
Neredesin birader?
Çünkü çok çabuk kırılıyor bu aralar.
Kanka.
İyiyse. Kanka neredesin?
Vallahi ben 10 kişilik bilmiyorum nerede olduğumu.
Geliyorum hemen yanına. Ben Kessin. Ha. Geliyorum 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 yardımına uçarak geliyorum.
Öldüm öldüm. Kardeşim yavaş dur dur sakin ol bir ya.
Ta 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 ta.
Tutuyorum bunu. Adam bana vuramıyor şu an.
Kesemez kesemez. Gel buraya.
Ya şu an kaçabileceğini düşünüyorum.
Hop şöyle abi yandan ol. Sen yandan olsa yedin mi? Bitti ya. Sen kal. Hayatta yani bitti zaten. <laughs> Kazanamazsın.
Aha Skywars katili görevini bitirmişim.
Öyle bir şey var ya. Diğer adam nerede?
Ha şurada önümde.
<laughs> Gel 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 gel. Allah uçtum.
Oğlum adam bir o yana bir bu yana gidiyor, görmen lazım.
Topaç gibi yemin ediyorum herif ya. Lan nereye nereye nereye? Ender Pearl falan mı attı? Yok.
E,
Bu partta kazandık.
ne yapalım?
Kapanış lobide yapalım o zaman artık değil mi?
Tamam kanka tamam. Evet arkadaşlar, son partı da çıkardıktan sonra bayağı güldük eğlendik bu videoda. Kanka senin diyeceğin bir şey var mı?
Aynen öyle.
Sen bir bilgilendirme yap bakayım.
Arkadaşlar ben yine bir bilgilendirme yapayım klasik olarak. Sonoyuncu Titanium Claim tanıtım videosu geldi arkadaşlar. Gelmedi, biz çektik yani. Yakın zamanda onu da açacağız. Ama ilk önce bir Skywars atalım dedim çünkü çok eğlenceli geçti yani bize göre bayağı güldük yani video arkasında. <laughs> Komik anlarımızı koyacağız arkadaşlar. Siz de gülün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ama neden beğenmenizi de yazın arkadaşlar ki biz de ona göre hareket edelim. Diyeceklerim bu kadar.
Bir de abone olursanız çok güzel olur.
Aynen. Hedef 200 arkadaşlar. Benim değil, arkadaşımın 200. Ben de yardımcı bir partner olarak ona yardım ediyorum. Bu kadar diyeceklerim.
Kadar. O zaman görüşmek üzere de. Kendinize iyi bakın. Bay bay.